Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve bazı haberlerimiz var. Onların yorumunu yapacağız. Bunlar hakkında konuşacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videolar paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'in incelemesinden ziyade ilk olarak haberlerine bakalım. Şimdi önemli bir haber var. Şimdi Ağustos ayında Shiba Coin en popüler meme para birimi olmaya devam etti. Bakın Shiba Coin en çok işlem gören ikinci kripto para birimi oldu bu ay içinde. Sadece birinci olan Tether oldu, yani dolar oldu. Onun sebebi de bakın burada Ağustos'un en çok işlem gören kripto paraları yazınca bu resmi gösteriyorlar. Yani Tether 2 trilyon 790 milyarken Shiba Coin 1 trilyon 890 milyar. Bitcoin de 1 trilyona ulaşmış. Ethereum, Solana, Binance yani BNB Coin diye devam ediyor bu sıralama. Yani şu fiyatı görüyor musunuz arkadaşlar? Shiba Coin neredeyse Bitcoin'in iki katı kadar işlem görmüş. Zaten bu doların birinci olmasının sebebi de belli. Sezon geri döndü. Yani biz 30 binlerden geri 50 binlere gördük. Altcoin'lere bir para akışı oldu. Bitcoin'e de para akışı olunca dolarda da böyle bir işlem hacmi olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar şu yazımızı okuyalım. Shiba Coin yani önde gelen iki kriptonun yani Bitcoin ve Ethereum bildiğiniz üzere en iyi iki coinler, en büyük piyasa değerine sahip coinlerken Bitcoin'den 2 kat, Ethereum'dan 3 kat daha yüksek oranda bir işlem hacmine ulaşmış oldu. Bakın burada da gördüğünüz üzere yani Bitcoin ve Ethereum'u bir hacim olarak Ağustos ayında Shiba Coin açık ve net yenmiş oldu böylelikle. Bakın şurada da gösteriliyor. Bakın burada yabancı bir sitenin buradaki resmi bakın. Burada da aynı 2 trilyonken dolar, Shiba Coin'de 1 trilyon 887 milyar. Yani aynı. Ethereum'un 3 katı, Bitcoin'in de 2 katı. Şimdi arkadaşlar cidden böyle mi olmuş? Şimdi Ağustos ayında biz bayağı bir hacim toplamışız. Bir de grafiğimizden bakalım. Şöyle aylık grafiğimize bakarsak biz aylık grafikte şimdi şöyle bir yeşil mum yakmışız. Yani 3 ayda kırmızı mum yakarken şimdi bir yeşil mum yakmışız. Bu kadar işlem hacmine rağmen bakın mum açılışı buradan yani %11'lik yükseliş yapmışız. Yani bu giren işlem hacminin çoğu, yani buradaki işlem hacminin çoğu yani short işlem mi açıldı? Yani bu yükseliş bana az geldi bu kadar işlem hacmine göre. En azından bir %50'lik ya da %100'lük bir yükseliş olsaydı hadi biraz gerçekçi olabilirdi. Sanki bura biraz gerçekçi değil gibi. Yani ben yabancı sitelere baktım. Yani doğru gibi arkadaşlar. Yükselişte pek bir katkısı olmamış ama Bayağı bir işlem hacmine sahipmiş. Çünkü 2-3 sitede de gördüm bunu. Büyük ihtimalle doğru haber, yani fiyata yansımasa bile doğru haber olduğunu düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin neden alınıyor? Ana sebeplerinden birilerini konuşalım. Şimdi dolar yani Tether Ağustos ayında şaşırtıcı bir işlem hacmiyle ilk sırayı aldı. Ve Shiba Coin, Bitcoin ve Ethereum'un mağlup etmesinin ana nedenlerinden biri satın alma gücü. Şimdi ne demek bu derseniz arkadaşlar, Shiba Coin bildiğiniz üzere bol sıfırlı coin. Adam mesela 100 dolar atıyor, Shiba Coin alıyor. Bakıyor milyonlarca Shiba Coin alıyor. Adam kendini zengin ediyor. Mesela 100 dolarla Ethereum olsa 0.40 bilmem kaç Ethereum alacak. Bitcoin'i hiç söylemiyorum bile 100 dolarlık Bitcoin alsa. Ya Shiba Coin'in yükselmesini daha öngörüyor. Yani daha çok kazandıracağını düşünerek Shiba Coin'i satın alıyorlar Bitcoin'den ve Ethereum'dan ziyade. Shib'in çekici olmasının sebebi Bitcoin ve Ethereum'un insanlar çok pahalı gözükmesi. Yani insanlar diyor ki 2010'da çıkmış Bitcoin, Ethereum'da daha erken, yani Ethereum'da 2013-2014 falan mı ne? Ya onu tam bilmiyorum Ethereum'un ne zaman çıktığını. Onlar da otobüsü kaçırdık anlamına geliyor. Bari Shiba Coin'i açırmayalım fiyatı ucuzken diye 1 sente falan 1 dolara ulaşma hedefleri kurarak zenginlik kuruyorlar. Bu yüzden Shiba Coin alınma sebeplerinden biri. Bir de bazı kişiler arkadaşlar, bazı analistler bir daha ayı sezonunun olmayacağını düşünüyorlar. Bunun hakkında da konuşalım. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki Shiba Coin'in fiyatını anlatmış falan filan. Elon Musk bir şeyler tweetleyebilir. Yani dünyanın en zengin ikinci adamı olduğu için Shiba Coin'i destekliyor. Yani Floki demişti bildiğiniz üzere ta Haziran ayında 3 ay önce bir tweet atmıştı hatırlarsanız. Böyle bir Elon Musk arkasında durması nedeniyle alınma sebeplerinden bir tanesi. Tabii arkadaşlar şunu da unutmayın. Mesela Elon Musk destekliyormuş. Shiba Coin'in projesi varmış. Swap projesi varmış. Çok işlem hacmine sahip olmuş deyip mesela senin kripto paralarda 10.000 dolarlık hacmin var diyelim. Hepsini Shiba Coin'e atmak gibi bir hareket yapmanı önermiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. İstediğin kadar atabilirsin ama önerdiğim hareketlerden biri değil. Tabii sepet yapacaksın. Altcoin sepeti yapacaksın ona göre. Yani tek bir coin olmaz mutlaka. Çünkü tek büyüklerimiz demiş ya, her yumurtayı aynı sepete koyma diye. Çok doğru bu söz arkadaşlar. Bu sözü de düşünün mutlaka. Şimdi Ethereum ve Bitcoin için geçerli olduğunu iddia edebilirsiniz. Yani diyor ki Her tahmin etmek problemdir yani. Yatırımınızı yapın geçin diyor. Kurumsal yatırımcıların en büyük yatırımlar zaten Bitcoin ve Ethereum'da. Başka altcoin'e yatırım yapamayan kurumsal şirket görmedim. Ya gizli yapıyorlar, hiç haberli yapmıyorlar yani. Ben Ethereum, Bitcoin, hatta Ethereum'u bile çok az duydum. Genellikle kurumsallar Bitcoin'e yatırımıyla tanınıyor. En büyük örneği de MicroStrategy şirketi oluyor. Bakın iniş ve çıkışlar olacağını söylüyorlar. Ama 2017'deki bir Bitcoin çöküşüne benzer bir düşüş görmeyeceksiniz. Yani bu siteye göre Bitcoin hiçbir zaman bir daha ayı sezonuna girmeyeceğini düşünüyorlar. Yani arkadaşlar fiyat çok şişerse tabii ki ayı sezonu kaçınılmaz olacaktır. Eğer kademeli bir yükseliş olursa, büyük yükselişler olmadığı sürece ayı sezonu gelmez. Yani şöyle mesela siz 2017 sezonunun grafiğini incelerseniz Bitcoin acayip bir şekilde şişiyor. Kademeli bir yükseliş olmuyor. Yani bir haftada bir ayda falan 10.000'den 20.000 dolara falan çıkıyor. Sonra ayı sezonu geliyor. Yani kademeli yükseliş olursa tabii ayı sezonu gelmez ama böyle büyük yükselişten sonra bir düşüşün olduğunu da mutlaka hatırlayın arkadaşlar. Şimdi bir de Jeff Bezos'un Shiba Coin'i kabul edecek mi? Onun hakkında konuşalım. Şimdi 2022'de bazı kişiler diyor ki Shiba Coin yasal ödeme kabul edilecek falan filan. Biliyorsunuz Jeff Bezos çeşitli etkinliklerde dijital parayı andı. Andı da yanlış oldu ama konuştu diyelim biz. Dijital paralar hakkında konuştu ama hiçbir kripto para biriminin ismini vermedi. Ve 2022'de de Amazon'a bir dijital para ödeme yöntemi kabul edilebilir hakkında konuşuluyor. Ya bence de kabul edilir ama Shiba Coin olur mu bilemem arkadaşlar. Ya kendi coinlerini oluştururlar, onu yapabilirler ya da Bitcoin'i kabul ederler. Bir tane de alternatif coin olabilirler. Buradaki tahminlere göre de Shiba Coin, Matic, Hawk ve bu nasıl okunuyorsa işte kripto para birimlerinden ikisini kabul edeceğini düşünüyorlarmış. Yani inşallah da Shiba Coin'i kabul edilir. Benim içimden geçen düşünce o. Böyleydi haberlerimiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolarda tıklayabilirsiniz. Görüşürüz.